Fazla kilolarımdan çok mutsuzdum. Ee, Aylin diye bir arkadaşım vardı. O mide balonu taktırdığını ve çok iyi sonuç aldırdığını, aldığını söylemişti. Ee, ben de zaten duymuştum ve aklımda böyle bir şey vardı. O söylediği zaman e, Mehmet Beylere geldim ve hemen kararımı verdim, taktırma kararı verdim. Çünkü o kadar sıcaklar, o kadar ilgililer ki o güveni bana verdiler ve iyi ki de buraya gelmişim, iyi ki de balon taktırmışım diyorum. Dört buçuk ayım oldu ve gerçekten dört buçuk ayda kendimi çok iyi hissedeceğim bir forma geldim. Devam da ediyorum hala. Ee, yani yağ yakımım çok iyi gitti. Bu süreçte çok güzel destek aldım e, diyetisyenimizden. <laughs> Beni gerçekten e, çok doğru yönlendirdi ki yemeği çok seven bir insanım. Onun diyetleri çok doğru ve beni e, tatmin edecek şekildeydi. E, dört buçuk ayda toplamda on beş kilo verdim. on beş kilo bile benim hayatımda çok büyük şeyler değiştirdi. Kendimi insanların içinde daha iyi hissediyorum. E, giyinmek istemiyordum, alışveriş yapmak istemiyordum. Artık onları daha rahat yapabiliyorum. Çocuklarımla daha rahat ilgilenebiliyorum. E, yani kilolar gerçekten insanı e, mutsuz e, ve yalnızlığa sevk ediyormuş. Bunu anladım. E, şimdi gayet mutlu ve huzurluyum. İyi ki burayı tercih etmişim. Hiçbir problem yaşamadım takılmasında, sonrasındaki diyet sürecimde. Gerçekten her şey yolunda gitti. Çok mutluyum buraya geldiğim için.